Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analiz etmeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Denge Yatırım, Anadolu Hayat Emeklilik, ALMAD, RYSAS ve Polho'nun analizlerini yapacağız. Öncelikle Denge ile başlayalım. Şimdi dengede önce King Kong Junior'la bakalım durumuna neymiş ne değilmiş. Biliyorsunuz King Kong Junior büyük sözü gibi ne dediyse dinliyoruz. Yani son sinyal ne dediyse onu yapıyoruz arkadaşlar. Şurada bakın en sonda buy sinyali verdi. Şu tepedeki düşüşte sattırdı. Şu buy sinyali verdiği yer bir T L seviyesi. Tam bir T L. bir T L'den itibaren bakın dokuz T L'ye kadar tırmanıp artık geri dönüşte sekiz nokta otuz T L barında sattırıyor. Şurada tuzak bir al ve sat var. Birbirini nötrlüyor. Yani bir T L'den sekiz buçuk T L'ye kadar kazandırıyor arkadaşlar. Ee, King Kong'un takibini yaptığınız zaman. Haftalık periyotta baktığımızda tabii ki bir gökdelen formasyonun oluşumu mevcut. Gökdelen formasyonlarını eğitim setinde anlatıyoruz. Bir kez daha tekrar edeyim. Kısa süre içerisinde, e, en az beş kat ve daha fazlası prim yapıp yaptıktan sonra arkadaşlar sert bir şekilde tekrardan geri gelen grafiklere diyoruz gökdelen formasyonu. Burada artık geri dönüş başladığı için orta uzun vadeye yayılan bir sancılı bir süreç geçirme ihtimali mevcut. Bakın senaryolar bu şekilde. Bu şekilde yatayda kalma ihtimali olabilir. Yukarıya doğru <clears throat> şu şekilde göstereyim. Yukarıya doğru tepki verip yatayda şu şekilde bir üçgen oluşturduktan sonra bir, e, formasyona yatma eğilimi olabilir. Çok nadir de olsa bu seviyeden sonra bazı yaprak gibi, merit gibi yukarıya doğru tekrardan tepki çıkışları, e, şeklinde bir grafik çizilebilir. Tabi, e, bunların hepsi senaryo dahilinde anlık olarak yaptığı hareketi takip edeceğiz. Ama bu tarz, e, grafikler tehlikeli olduğu için çok dikkatli olmak lazım. Çünkü tepeden dokuz T L'den üç T L'ye kadar düşmüş ve bakın haftalıkta E M A iki yüze kadar temas etmiş. E M A iki yüz seviyesi tam üç T L seviyesinde gördüğünüz gibi üç T L'ye kadar gelip buradan tepki verdiğini görüyoruz. üç T L'nin altına kırması büyük problem olur. Çünkü E M A iki yüz çok güçlü bir destektir. Günlük periyotta baktığımızda tüm ortalamaların altına kırılmış. Kısa sürede mutlaka geçmesi gereken direnci üç nokta otuz ve üç nokta elli sekizde iki tane direnci var. Bu dirençleri öncelikli olarak yukarı kırması lazım dengenin. Şimdi Ichimokusar tekniğinde tabii parabolik S A R negatif, ortalamaların bulutun altında bakın tüm parametreler negatifte. Bu yüzden, e, zaten grafiğe baktığımızda bir gökdelen formasyonunun geri dönüşüne yakalandığınızda arkadaşlar çok riskli tablodur. E, gökdelen formasyonun çıkışında herkes para kazanır. Hangi seviyeden alırsanız alın kazanırsınız ama geri dönüşünde para yatırılmaz. Bu en önemli kuraldır. Gökdelen formasyonların geri dönüşünde bakın şu şekilde tepki çıkışları olsa bile buralara para yatırılmaz. Bu çok önemli bir kural. Anadolu Hayat'a bakalım.
Şimdi Anadolu Hayat'ta iki bin yirminin pandemi dibinde, e, Mart ayında beş T L'lerden on iki T L'lere kadar tırmanmış. İki kattan biraz daha fazla prim yapmış. Tabii bu, e, birçok tahtaya baktığımızda henüz ciddi bir prim değildir kısacası. E, şimdi şöyle bir trend çizecek olursak Anadolu Hayat'a yükselen majör trendin kırıldığını görüyoruz. Tabii, e, bu trend çizgisinin üzerine çıkması önemli. Haftalıkta ortalamalarına baktığımızda şu an E, E M A elli ortalamasının tuttuğunu görüyoruz. E M A elli çok önemli bir ortalama desteğidir. Haftalıktaki elli haftalık ortalamadır. Yani Anadolu Hayat için sekiz seksen beş seviyesinin altı tehlikelidir. sekiz nokta seksen beş referans alınması gereken seviyedir. Yukarı doğru tırmanacaksa mutlaka dokuz sıfır altıdaki E M A beşi, dokuz on yedideki E M A dokuzu ve dokuz otuz üçteki E M A yirmi biri yukarı kırıp şu trendin üzerine kendini atması lazım. Başka türlü bir çıkış trendine girmesi zor. Bu dirençlerin geçilmesi lazım. Ichimokusar'a baktığımızda bulutun üzerinde olması pozitif. Tabii ki parabolik sar noktaların negatifte, mumların üzerinde çünkü. Altında olması lazım mutlaka. Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarımızın da altında, bu da negatif. Ama bulut desteğine yaklaştığı için ve bulutun üzerinde olduğu için en azından buluta temas edip şöyle yukarı doğru formasyon yaparsa bu, e, olumlu bir senaryo olacaktır. Bu yüzden bunun takibi mutlaka yapılmalı arkadaşlar. Anadolu Hayat'ın genel olarak durumu budur. Trend takip edilmeli. Tabii birçok tahtada trend kırılımı olduğu için de mutlaka dikkatli olmakta fayda var. Ee, birçok tahta üzebiliyor. Şimdi altın yağ madencilikte durum nedir? Bakın altın yağ madencilikte elli kuruştan buy sinyalini verdikten sonra elli kuruştan veriyor. Şurada tuzak bir sat ve al var ve nereye kadar çıkıyor? üç nokta otuza kadar tırmanıyor. Yani elli kuruştan üç otuz, altı kattan fazla prim demek. King Kong e, sözünü dinlemek böyle bir şey. Tabii ondan sonra bir ikili tepe görüntüsü ve ondan sonrasındaki geri dönüşü görüyorsunuz. Pandemi dibinde elli kuruşlardan üç altmışlara kadar tırmanması ciddi bir prim. Yani burada da bir gökdelen formasyonundan bahsedebiliriz. Ve artık bunun geri dönüşü gerçekleştiği için arkadaşlar dediğim gibi bunlarda çok dikkatli olmak lazım. Ortalamalarına baktığımızda son noktası neresi derseniz bence E M A elli idi ama E M A elli iki T L seviyesinde kırıldığı için şu an takip edilmesi gereken en önemli seviye bir altmış beş. bir altmış beşe kadar geri çekilip buradan tepki vermesi lazım. Ama bir altmış beşten tepki veremezse ve o destek kırılırsa bir yirmi sekize kadar gerileyebilir. Mutlaka takip edin. Günlükte baktığımızda tüm ortalamaları maalesef altında.
Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulutun altına inmesi artık son nokta olmuş. Hani burası artık Senko Span B desteği, yani bir seksen yedi son noktadır diyebiliriz Ichimokusar tekniğinde. Bulutun altına indiği için çok dikkatli olmak lazım. Maalesef tüm parametreler negatifte altın yağ madencilikte. Şimdi e, şuraya kadar az önce söylediğim destek seviyesi E M A yüze kadar geri çekilip bir altmış dörtlü seviyelerden e, bir tepki verip yatayda bir formasyona yatarsa bu en önemli e, olumlu senaryo olacak. Ama E M A yüzde tutunamayıp burayı kırması durumunda arkadaşlar E M A iki yüzün üzerinde bir formasyon üretip e, yine yatayda, yani bu e, temennimiz tabii e, olumlu senaryosu yatayda bir formasyon üretmesi, ama daha da düşeceğim derse ikili tepeden sonra e, uzunca bir zamana yayılan bir formasyon dönemi geçirme ihtimali olabilir. Bu tarz e, durumlara açık olmak lazım. E, grafiği günlük olarak takip etmek fayda sağlar. RYSAS'ta durum nedir? Bakalım hemen King Kong Junior'a. Şimdi arkadaşlar RYSAS'ta şöyle bir durum var. Şu King Kong şu dip kısımda aldırmıştı RYSAS'ta. Bu tırmanışta e, otuz kırk kuruş seviyelerindeydi. E, bu kırk kuruş seviyelerinden aldırdıktan sonra RYSAS on birleri falan gördü. Sonradan bölünme hikayeleri oldu. Güncel grafikte yedi T L'ye kadar görünmüş gözüküyor. Yani on beş on altı kat prim yaptırdı. Geri dönüşte sattırıyor. Şuradaki tepki çıkışında tekrardan aldırıyor gördüğünüz gibi. Şu seviyeden üç buçuklardan e, altı otuzlara kadar çıkıyor. Geri dönüşte bir sat sinyali geliyor. Tuzak al ve sat var. Birbirini nötrlüyor bu. Şu an en son sat sinyali mevcut e, RYSAS'ta. Ortalamalarına baktığımızda bakın RYSAS bir ders niteliğinde bir grafik. Çünkü gökdelen formasyonunun oluşumundan sonra hissenin başına gelenleri özetliyor. iki bin yirmiden bakın bir buçuk yıllık süreçte şu gökdelen formasyonunu sindirmek için yukarı çıktı, gökdelen oluştu, aşağı indi. Şu an tepki verdi. Tekrardan çıktı ama eski seviyesini görmüyor. Eski seviye burada en önemli olay bu zaten. Eski seviyesini gördürtmüyorlar hiçbir zaman hisseye ve yatayda tepeden alan kişileri eziyet ediyorlar. Bu tarz grafiklerde bu yüzden çok dikkatli olmak lazım. RYSAS'ın şöyle bir trendi var. Bu trendin altına kırılmaması çok önemli. Şu şekilde göstereyim. Bakın burası önemli bir trend desteği. Bu trend desteğinin altına kırılmaması lazım. Bu mutlaka takip edilmeli. Ortalamalarına baktığımızda da mutlaka geçmesi gereken bir E M A elli ve E M A yirmi bir direnci var. Mutlaka üç doksanı ve üç doksan yediyi geçmesi lazım. Eğer RYSAS'ı dört T L'nin üzerinde görürseniz bir pozitiflik, bir tepki çıkışı başlayabilir demektir. Ama olası geri çekilmelerde şu trend desteğini takip etmeyi hiçbir zaman unutmayın. Ichimokusar tekniğinde parabolik S A R tepki çıkışından dolayı pozitifte görüyorsunuz. E, Tenkan-sen ortalamasının geçmeye çalışıyor, geçememiş. Bulutun altında olması tabii ki negatif. Mutlaka bulutun üzerinde görmemiz, e, şart.
Polho'ya bakalım King Kong Junior ne dedi? Bakın tepedeki düşüşten sattırıyor. Sattırdıktan sonra yukarı çıkarken aldırmış. Sonra burada tuzak bir sat ve al var. Yani iki T L seviyelerinden dört seksenlere kadar kazandırıyor. Bakın şurada artık bir düşüş sinyallerini verdikten sonra sat sinyali gelmiş. dört T L'de sat sinyali geldikten sonra bakın iki buçuklara kadar düşmüş, iki altmışlara kadar düşmüş. Sinyalleri mutlaka takip ediyoruz. Grafiğin geneline baktığımızda tabi bir altmışlardan dört seksenlere bir iki üç kat prim mevcut. E, bu primin bir geri çekilmesini yaşamış. Ortalamalarına baktığımızda tüm ortalamaların haftalıkta kırılmış olması bir negatifliktir. Mutlaka E M A iki yüzün üzerinde olması lazım. E M A iki yüz kaya gibi bir ortalamadır. Bakın şu an E M A beşi geçerken zorlanıyor. Şurası iki seksen üç geçmesi gereken önemli bir direnç. Şu an geçmeye çalışıyor, geçemiyor. Eğer iki seksen üçü geçebilirse iki doksan ikide de bir direnç karşısına çıkacak. iki doksan ikiyi de geçmeyi başarırsa mutlaka üç sıfır beşin üzerinde görmemiz lazım. Yani E M A iki yüzün üzerinde görüp tüm ortalama dirençlerini geçtiği takdirde, e, Polho hakkında olumlu konuşabiliriz. Ichimokusar'daki tüm parametreler negatifte. Pozitif trende geçebilmesi için burada da iki doksan üç, üç yirmi üç, üç elli ve en son olarak üç seksen altının üzerine çıkıp bulut direnç, e, direnç seviyelerini kırdığı takdirde Polho için olumlu konuşabiliriz. Yani üç seksen üçün üzerinde artık bir pozitif trend başlıyor demektir. Tabii ki ilk etapta şu iki doksan ikideki Tenkan-sen dokuz periyotluk bir dirençtir. Tenkan-sen direncini yukarı kırdığı takdirde, e, üç yirmi ikiye kadar bir tepki çıkışı yaşanabilir. Bu yüzden şu Tenkan-sen kırılımını da Ichimokusar tekniğiyle takip etmek yatırımcısı için oldukça önemli. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisse ya da kripto para analizi varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için de D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.